PKXD'de benim hesabıma bakacağız. Hemencecik başlayalım. Benim hesabım o kadar da iyi sayılmaz aslında. Ama yine de güzel. Hemen girelim. Yine güncelleme mükemmel ama. Allah durun. Ana avatarıma dönüşeyim şuradan. Şuradan kaydettiğim avatarlarda Maya var. Böyle bu benim ikinci ana avatarım. Böyle bir kız var. Ya iz gibi yürü git ya. Neyse böyle bir kızım var. Saçı pembe bunun, ben boyamışım. Boş avatarım var işte. Ana avatarım. Böyle bir avatar. Böyle, böyle, böyle. Bu avatarı arkadaşım yapmış. Benden habersiz. Neyse böyle kardan adam yaptım. Bu ne lan? Bu da kim yaptı amk? Ha, bunu da arkadaşım yapmıştı benden habersiz. Neyse ben ana avatarıma gideyim tekrar. Şimdi kıyafetlerime bakalım. Böyle. Şu yeni gelen kostümü alarak ilk hareket eden yüzümü almış oldum. Böyle. Buradaki yüzleri ben almıyorum çok. Burada bir şeyim yok. Kostümlerden de böyle. Hiç buradan bir şey almadım. <laughs> Yani hiç zırhım yok benim. Yan arkadaş olarak bunlarım var. Böyle böyle böyle. Çıkartalım. Ben yürüyüşlerim bu kadar. Şunu almayı düşünüyorum 20 elmasa. Saçlarım böyle. Şöyle. Böyle bu kadar saçım var. Boyayı boş verin. Kıyafetler böyle.
Biraz hızlanıyorum çünkü gösterecek fazla şey var. Pantolonlar böyle. Şu pantolonu çok seviyorum ben aslında. Böyle böyle. Şapkam böyle. Az şapkam var. Kulaklığım böyle. Eldiven <laughs> bu kadarcık var. Ayakkabı böyle. Bu kadar ayakkabım var işte. Bu neredenmiş? Ha, Angela'nın ayakkabısıymış. Gözlükler. Ben hiç gözlük kullanmıyorum bu arada. Buradan böyle şeylerim var. Çantada da tabii ki de bunlar var. Şunlar da Jenny'nin bu. Bu da X-Damer'ın. Allah, yüzüm değişmiş. Ha. Ben bu Sky'ın yüzünü çok seviyorum valla. Şimdi petlerimi göstereyim. Sadık dostlar. Benden takas yapmak isteyen varsa bu arada yorumlara yazabilir. Joker sadık dostum gelişiyor. Burada bir tane daha alırsam ve iyilik ayıcığını binek yapmaya çalışıyorum. Böyle. Şunu da geliştirelim. Tamam. Petlerim o kadar. 31. gündeyim ben bu arada. 32 alalım sizlerle birlikte. 5000 altın. 2 elmas. Bu kim be? Video. Şöyle video oyunu diyelim. Neyse, onlar orada öyle takılsın. Bu arada ben burada 800'üm şu anda. Burada 882 olan kişiler varmış oha. Biraz şunlardan da toplayayım 2-3 tane. Tam 2 tane topladım. Şimdi evim böyle benim. Burada da bunlardan var. Ana, minicik oldum. 3 tane evim var. Size evimin içini de göstereyim isterseniz hemen.
Biraz dağınık evim. Çünkü çok mobilyam vardı. Hala da var. Bakar mısınız? Puflardan bir şeyim yok. Yatak yani. Hala 152 tane eşya var. Şurada da gördüğünüz gibi. Burada böyle Cadılar Bayramı odası var. Köpeği de sadık dostlarım için şey var. Burada da kamp güncellemesinden kalma bunlarım var. Ne koyayım buraya? Noel'den kalma bu da ya. Noel'den kaldı. Yengeç mi koysam? Noel kalamarı tutmak zor ama. Noel kalamarı mı koysam? Yengeç, deniz yıldızı. Japon balığı. Noel kalamarlarının da şapkası burada kalıyor. Pirana mı koysam? Ama pirana da çok hareketliymiş. Aa, palyaço balığı koyayım. Çok şirin oldu. Burada da böyle birbirlerine doğru bakan şeylerim var. Burada da yine yılbaşı güncellemesinden kalan bir şeyim var. Bunları da öylesine koydum. Ana trambolinmiş lan bu. Ben bunu bir tane plaka zannettim. Trambolinmiş meğersem. Burada da böyle şeylerim var. Evet işte evimde böyle benim. Araç çantamda bunlar var. Ya bu da yağmur güncellemesinden yine. Ay kamp güncellemesinden. Kamp güncellemesinde gelmişti bana bu. Üstünden yağmur yağıyor da niye yağmadı şimdi? Herhalde güneşli diye. Kredi kartını aldım bir de böyle kredi kartı. Oha lan, birisi kendine admin yapmış. Aa, 1200 altın kazan görevini tamamlamışız. Neyse. Çiftlik sezonunda geçtik.
Lan admin var. <laughs> Başka ne yapabiliriz? Araçlarım da yine yılbaşı güncellemesinden kalma şu. Şu golden güncellemesinden kalma. Bu da böyle. Zaten şurada satılıyor bu. Bu da mağazada satılıyor. <laughs> Bunu da zaten direkt başlarının yanına gelip Ariel'le konuştuğunuz zaman veriyor size bedava. Yani benim hesabım böyle. Benimle takas yapmak isteyenler varsa da yani bu petlere ne verebilirsiniz? Böyle böyle. Vallahi bana 5 levellik Joker Sadık Dost verin, size şu renklimi veririm. Sadece 5 levellik Joker Sadık Dost'a bunu veririm valla. Fluff da veririm. Ama ikisini vermem yani. Tek tek veririm. Hangisini istiyorsanız yazın siz. Şöyle adminin peti var bende, Şimşek Pegasus. Ona ekmek kafası giyindirdim. Mağazadan da günlük çarkımızı çevirdim ve ay bir de Joker Sağlık Dost geliyormuş. Bu da deliririm. 50 elmas gelirse de çok iyi olur. Ya hayır ben neyse. Küfür etmeyelim. Küfür etmeyelim. Ne? Yok artık. Ya. Çok tatlı. Ya çok tatlılar. Oha. Lan. 19. Ne? 19 dakika sonra gidiyor. Bunu almak lazım ha.
Şu ağızda ekmek kaçtır ki? Bakayım bir. Tatlıymış çünkü. Ağız eşyaları burada satılıyor. Elmasladır kesin o. Ana, 15 elmasmış. Alabiliyorum aslında. Ama ben yürüyüş almayı tercih ederim. Neyse arkadaşlar, benim hesabımda böyle gördüğünüz gibi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bolca like'lar atın. Like like like. Hepinizi de öpüyorum. Görüşürüz.